Evet, herkese yeni bir günden, yeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Bu ara böyle aynı şeyleri giyiyorum videolarda. Kıyafetleri kaldırdım. Bir yere gideceğimi de hiç düşünmedim açıkçası. Bir tek bu mavi elbiseyi koymuşum. Neyse, hiç önemli değil. Şimdi eşcağızımla beraber çıktık evden. Nereye gidiyoruz? A V M'ye gideceğiz. Şimdi işler bitmiş gibi biz neydi? Ay unuttum. He, balkona takım bakacağız. Böyle plastik bir takım arıyoruz. Barış ölçtü. Hani pek zannetmiyorum o ölçülerde bulacağımızı ama sen hani burada IKEA falan olsaydı ya da internetten bakarız eğer bulamazsak. Hem de şey bakacağız. Böyle siyah matara istiyorum ben. Matara deniyor galiba.
Batarya.
Pardon, batarya mutfak için.
Batarya olur mu? Batarya askerin su şey.
Matara. Neyse, yorgunluğuma verin. Batarya bakacağız. Gerçekten ben onu biliyordum da şu an yorgunluktan herhalde. Siyah biliyorsunuz bu sene moda. Bizim dolap kulpları da siyah olduğu için e, bakalım böyle güzel bir şey bulursak hem fiyatlarına bakalım dedik. Hem de böyle karı koca birazcık dinlenelim. Bu taşınma psikolojisinden az da olsa kurtulalım dedik. Ama şu an arabanın içi kaç derece? otuz üç gösteriyor ama dışı mı?
Dışı.
İçi herhalde bir kırk falan.
kırk beş elli.
Vallahi <laughs> o kadar. Neyse şimdi gidelim. Barış'cığım geldi malum. Arabayı yıkadı, arabayı yıkatacak. Araba bayağı bir pis. Hele birkaç gündür hiç bakamamıştım. Öyle gidiyoruz, hadi bakalım sizlerle birlikte. Şimdi Tekzen'e geldik. Bunlar keşke uysa da beş bin T L olmuş Barış. Bunlar olmuyor maalesef. Keşke balkon büyük olsa. Ay on bin lira olmuş, on bir bin lira.
Evet.
Barış şunlar duvar için değil mi?
Evet, ha, doğru söylüyorsun.
Ha, güzel olurdu aslında değil mi? İşte acele taşınınca böyle.
Böyle vardı.
Hı hı.
İstafor diyorum ben. Yapıştırmalı.
Ha, anladım.
Ama duvar kağıdı mı?
Kare kare. Sen eniştemin dediğinden diyorsun.
Yapıştırıyor iki dakikada. Öyle bitiyor.
Sonra belki, değil mi?
Aynen.
Ay burada bizim istediğimiz gibi yok. Bunlar hep büyük büyük. Bir de şeye bakarız. Koçtaş. Gerçi orada da ben olacağını pek sanmıyorum da. Aslında şey, Ereğli tarafında böyle bahçe malzemeleri satan yerler var. Ay burada hiçbir şey kalmamış.
Öyle geçirmiyor.
Ereğli araba için değil mi? Hafta içi gideriz yerleştikten sonra. Olmaz mı?
Hı hı.
Böyle serin serin dondurma yiyeceğiz. Canımız istedi. Ben şu baştakinden istiyorum, meyveli. Ben böyle en ufağından aldım. Normalde ben yemem böyle de canımız istedi. Barış da kilo aldı. Gidiyoruz. Dondurma iyi geldi. Ben normalde sevmiyorum böyle krem şanti gibi de Barış çok seviyor buranın dondurmasını. Ankara'da neydi o? Hosta döner miydi?
Hı.
Orada döner yerdik. Peşine de McDonald's'ta böyle dondurma alırdık. Şimdi şu Koçtaş'a bakalım. Orada da çok bir şey yok aslında da. Değil mi? Biz şimdi Tekzen'e geldik. Bak üç bin yedi yüzden düşmüş. Ama şey böyle küçük olması.
Sanki çok düşmüş.
He?
dört yüz düşmüş.
Yani küçük olması güzel. Bir de bunlar yıkanıyor ya, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Sizin ölçülerine bir bakabilir miyiz? Biz ölçümüz var da elimizde.
Tabii.
Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum.
Şunlar falan ne güzeldi. İşte balkon küçük, bakın şöyle bir takım var. Yok bunlar oraya olmaz değil mi? Şey ya, kumaş ya, yağmur.
Hayatım bu zaten olmaz.
Bak şurada bir şey var. Ey gidi uzun süre böyle oturacağımı bilsem. Şu da ne güzel arkadaşlar bakın. Akşamları böyle bunları alacaksınız. Bu da böyle yedi bin iki yüz yirmi dokuz. Hüsran olmadı. Yani ölçüler uymadı ama yine bakacağız. Şu ne güzel. sekiz yüz doksan dokuz T L. Buradayım Barış. Siyah bir tane var, o da sekiz yüz doksan dokuz T L.
Hmm.
Diğerleri başka yok siyah. Bizim yedi A'ya falan da bakmamız lazım. Bir tek o var siyah, o da pahalı değil mi? Gerçi baksana. bin altı yüz on yedi.
Hiç bataryalar böyle bataryalar falan.
iki bin küsürden. Ya oranın bataryası böyle daha güzel olmalıydı. Değil mi? Bizimkisi yoksa kötü değil. Bunlar ne? E C A. Bu neymiş Barış? Bunu bilmiyorum. Şey bunun ucuna da şey takacaksın. Eniştem hani taktı ya Yozgat'ta.
Hmm, biliyorum biliyorum. Evet.
Ay şu ne kadar değişik. Buna bak. Banyo için mi ki bu? Yo, evye bataryasıymış. Aslında şeyler var. Bak burada yok. Böyle kafalarını... Heh, onu diyecektim bak, gördün mü? Lep demeden hemen beni anladı işte. Görüyorsunuz. Hmm, onlar çok güzel. iki bin. Ben neyse siyah, hani kulplar siyah ya. Ay o takıma üzüldüm. Böyle bakınca ben olmayınca üzülüyorum da neyse vardır bunda da hayır. Acele etmeyelim. Acelemiz yok değil mi? Ereğli tarafında. Burada yine aynı avizeler var değil mi? Bak mutfağa. Siyah bir şeye bakıyorum da. Siyah istiyorum oraya, sence? Böyle basit bir şey. Şöyle paspas bakıyoruz da şu hoşumuza gitti. Bizimkini attım ya, çok kötü oldu. Şu şöyle büyük. Şunlardan istemiyorum. Bunlar pek kullanışlı olmuyor gibi sanki de. Şunlar nasılmış? Onlar güzel de ne kadar söyleyeyim mi size? iki yüz, ay yazmıyor. Nerede gördüm ben demin? iki yüz yirmi altı. O kadara gerek yok da. Şöyleler var. Ay bunlar neymiş böyle dört yüz seksen dokuz lira. Barış bu ne kadar pahalı? beş yüz T L kapı paspası, tövbe estağfurullah. Bak şu nasıl? Kelebek görünce, hani kelebek değilmiş.
Kebek yok.
Kelebek sandım. Ama şu güzel Barış. Eğer buradaki yazan fiyatsa beni biri aradı da görmedim. Dur bakayım.
Evet.
Değil mi? Bu güzel.
Hmm.
Tamam alalım onu.
Şuna da baktı şimdi Barış, buna da oturdu. Tabii bu teşhir ürünü de beş yüz seksen dokuz T L. Ya bu da işte kahve falan anca içilir, ne bileyim, ya da böyle iki kişi kahvaltı yapabilirsiniz. İşte balkon geniş olmayınca ben şunu gerçekten beğendim de.
Kırmıştın ya.
He, o hiç yok ama. Sapı değil, kendi de yok onun.
Kendin ne yaptın?
Kendini de attım. Fırça bakıyor Barış da.
O sapı değişiyordu. Niye kendin yaptın?
Onu düşünemedim o. Bakın ben bir tane bundan aldım. Şimdi paspası aldık da Barış'la. Böyle ayakkabılarda, işte mutfakta, küvette, her yerde kullanılıyormuş. Görüyor musunuz? Mangalda, tencerede, fırın. Alayım bakalım. Arkadaş da ayakkabısını gösterdi. Tertemiz yapmış. Şimdi mola verdik. Eşimle Selanik kahvecisine geldik. Soğuk soğuk ne içeceğiz biliyor musunuz? Ben geçen içtim, çok güzeldi. Şu ya da diyorum ki Barış'a şu nerede karadutlu olan? Ben göremedim. Şu karadutlu da bende niye yok karadut? Heh, var. Bu sefer bunu mu denesem? Sen karar verdin mi? Hangisi? Ya da bildiğimi mi içeyim? Yani bardağın şekli değişti. Ben şöyle karadutlu aldım. Barış da benim ilk içtiğimden aldı. Vallahi adını unuttum işte. <laughs> O zaman böyle buz buz içelim. Bize afiyet olsun. Şimdi değiş tokuş yaptık. O da güzel ama ben geçen bunu daha çok <laughs> beğenmiştim. Birbirimizin böyle içeceklerinin tadına baktık. Değiştirdik. Ama bunun buzu az.
Atayım mı?
Sana zahmet iki tane attırırsan iyi olur. Evet bakın mis gibi oldu. Barış'ın geldiği belli. Ben bir kere kendimi yıkattım. Şimdi parasını ödeyelim gidelim. Hep böyle temiz kalsa değil mi? Musluğu açayım mı? Oo, bu sabah anca dolar. <laughs> Ne diyorsun? Nasıl kaynıyor? Fokur fokur. Evet biz neredeyiz? Eşimle beraber A V M'ye gitmiştik. Şimdi buradayız. <laughs> Ablam da burada. Nasıl güzel görünüyor. Çay içmeye geldik vallahi. Ablam bir şeyler hazırladı. Ben de evde ne varsa böyle koydum. Burada oturacağız. Güzel çay keyfi yapacağız. Etrafı çekeyim. Deminkiler nereye gitti ki abla, köpekler?
Onlar gittiler.
Bir güzellerdi.
Çok tatlıydılar.
Gittiler mi?
Evet.
Tüh, kaçırdım. Nasıl güzel çıkıyor baksana.
Evet, çok tatlılar.
Evet. Yerimizdeyiz yine.
Çayımızı demledik. Evet, her zaman aynı istikamet.
Sen de şey turuncularla güzel görünüyorsun böyle yeşilliklerin içinde.
Burada bakın ablam biz seviyoruz diye. Bu hangisi? Bezelye mi abla?
Evet.
Sen kışın yiyeceğimiz bütün <laughs> bezelyeleri yaptın.
Aynen, yok ki.
Allah seni, daha bezelyenin zamanı da değil değil mi? Şimdi arkadaşlar bu bezelye tavanın tarifini istemişler. İnşallah bir gün yaparız. Allah kısmet ederse. Evet, masamız küçük olduğu için ablam sıkıştıramadı. <laughs> O kadar çok şey getirdi ki.
Bak burada da var, baksana.
Evet, fazlalıkları oraya koyduk. E şey nerede?
Ne nerede?
Gözleme senin yaptığın, benim aldığım.
O burada, burada. Benim yaptığım gözleme burada.
Şurada da.
Üzümler orada, karpuz orada, öbür gözleme orada.
Oh, daha ne olsun.
Oğlum onları da koysanız da niye koymuyorsun?
Onu aslında parçalayıp bir yere koyabilsek enişte mis gibi, en güzeli kızartma.
Evet.
Çiğ köfte aldık.
Her şey.
Tavamız var. Daha ne olsun? Oh. O da şey görevini görüyor. Neydi?
Sa- Bu da masa görevini görüyor.
<laughs>
Orada üzümlerimiz, karpuzlarımız sığmadı.
Barış da şimdi geliyor. Evet, bize afiyet olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Abla.
Çay da
Doldurayım mı enişte? Ay ben tek elle açmayayım, dökülür bir de.
oturmamış.
Çok mu sayılır be? Kaşık var.
Doldurayım.
Ha, kaşık içeride.
Kaşık vereyim mi?
Doldur doldur. Bence bence karıştır.
Kaşık ver, kaşık vereyim mi?
Ve ve akşam güneşi. Akşam güneşi. Barış'ın işi vardı da şimdi geliyor Barış da. Ablam bunu şöyle sallasın. Çay da tamam. Taşınma öncesi doping alıyoruz. Değil mi?
Aynen.
Doldurayım mı ben? Haydi bismillahirrahmanirrahim. Oo, renge bak. Çok demli yapmayayım ama değil mi?
Doldur doldur. Çayımız bol.
Aşırı zehir gibi olmasın ama. Ben öyle sevmiyorum. Sen sanki demli mi içiyorsun?
Bu, bu da açık olmadı mı? Biraz daha koy istersen.
Yok abla. Bence iyi iyi.
İyi mi?
Bakalım. Eğer açıksa eklerim.
Çok açık.
Bilmiyorum, şu an bana çok koyu geldi o.
Allah Allah.
Bakayım bir. Bakayım abla. Bana iyi o. Sana ekleyeyim birazcık. Bana iyi.
Tamam tamam. Bana iyi tamam.
Enişte mi?
İyi.
Bana da iyi. Düğünümüz de var. Şu an takı merasimine geçtiler galiba. <laughs>
Ay cumartesi değil mi oluyor burada?
Evet, şansımıza geçen yoktu ama düğün. Oh. Bir acıktık bir acıktık ki. Yok be. Bak geldi Barış orada. Geldi geldi, görüyorum ben.
Kocan çek, kocan çek.
<laughs> Kocanı çek. Geliyor.
Çek çek, kocan çek.
<laughs> Enişteme bak.
Şener şunu alır mısın?
<laughs> Eniştemi ilk defa acıkmış gördüm yalnız.
Evet.
Değil mi?
Ya saat yediyi geçti mi tamam.
Şunu alır mısın? Bardak koy şey.
Bunu mu?
Hı hı.
Yediyi geçti mi şey yapıyor.
Ama ben de acıktım, ne yalan söyleyeyim. Biz bir soğuk içecek falan içtik.
Hı.
Dondurma şey yedik.
Böyle koyayım ya.
Krema gibi, onu da sevmedim.
Şöyle dursun üstüne. Bir şey olmaz.
Çeksene şunu.
Hali böyle işte, biraz sevinç biraz hüzün.
Yeşimle boyaldım üzerine yanlış adam yapıyor.
Ne güzel söylüyor değil mi?
Kara duman.
Evet.
Hangi kader Attı seni, içim kördü.
Ay attım. Çay keyfine devam. Sofrayı kaldırdık. Kuru yemişleri getirdik. O ne Barış?
Allah ablan getirmiş.
Ne abla o? Şey mi? Kroket gibi bir şey mi? Krokan mı? Ne deniyor?
Evet.
Barış sever öyle şeyleri. Ben çok sevmem de. Bakayım, bakabilir miyim?
O yüzden.
Şöyle.
Tatlı niyetine.
Ha, bir ara sen bana ye diye tutturmuştun. Hmm.
Ama kızımız oldu.
Bir tane alayım ben de.
Ben yemem bana ver.
Buyurun vereyim.
Neden?
Çok yararlı bu. Yesene.
Ballı falan galiba.
Bu çok herhalde hastaneden göndermişler. <laughs>
Deli ya. Evet, biz neredeyiz piknikten sonra? Yeni evin balkonundayız arkadaşlar. Yine getireceklerimiz vardı. Bitmeyen getirmeler. Ne diyorsun Barış?
Çok getirdik götürdük.
<laughs> Geldiğine pişman mısın?
Yok canım.
Değilsin değil mi? Allah razı olsun.
Yardım etmeye geldim.
Nasıl?
Yardım etmeye geldim ya.
Allah razı olsun. Gerçekten çok yardım oldu.
Gitmezdi ki ben gelmesem nasıl?
Yok. Eniştemle ablamın da aynı şekilde. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi piknikten sonra geldik. Yine getireceklerimiz vardı.
Eniştenle perişan olduk zaten.
Evet vallahi. Ee, güzel eğlendik. Enerji depoladık, güldük, yedik, içtik. Çok acıkmıştık. Bugün eşimle hem kafamız dağılsın dedik hem de böyle fikir olsun istedik. Balkona takım baktık. Aslında ben o kahverengi takımı çok beğendim. İkilisini hani vermeseler tekliyle masa olarak alabiliriz değil mi Barış?
Evet.
Ama işte ikiliyi de alsak Barış diyor ki ya kullanırken böyle getireceksin buraya diyor. Depo odasına koyacaksın, yani yemek odasına.
Depo odamız yok.
He?
Depo odamız olmayacak ya. Yemek odası değil.
E tamam, yemek odasına böyle hani oturma odası olarak aslında koyabiliriz biliyor musun?
Bakarız.
Aslında Barış evet ama şey diyor sonra da Ereğli tarafına gidersek diyoruz. E, şeyimiz var arkadaşlar. Arabanın bakımı var. Renault servisi de Ereğli tarafında. Orada böyle balkon sandalyeleri, masaları satılan yerler vardı. Bilmiyorum hani taşındıktan sonra perşembe mi olur, cuma mı olur bir Ereğli yapmak istiyoruz. Bir de Barış internette görmüş böyle krem rengi. Ölçüler tammış. O dört bin T L'ymiş. Bu baktığımızda üç bin üç yüz elli idi. Valla bilemedim ama bu sefer buraya bir takım almak istiyoruz. Ne yalan söyleyelim. Burayı illa hani kaplattır diyen arkadaşlarımız var. E, burayı da bir soracağız, fiyat alacağız ama nasıl olur, nasıl biter bilmiyoruz. Şu an hiç kimse kaplatmamış. Acaba hani genel bir izin mi gerekiyor onu da bilmiyoruz açıkçası. Bir konuşacağız. Bilmiyorum nasıl olur, nasıl biter. Neyse işte. Sabah erken kalkacağız. Oradan getireceklerimiz var. Onları halledeceğiz. Tüller sökülecek. Storlar sökülecek. sekiz buçukta nakliye gelecek. Allah kısmet ederse yarın akşam evimizde yatacağız inşallah. Bugün hem kafamız dağıldı hem de eğlendik. İyi oldu arkadaşlar. Evet, burada da lafı daha fazla uzatmayayım. Bugün yorumlarda bir iki arkadaş demiş siyah batarya iyi değil, kullanışlı değil diye. Ya ne bileyim hani kullananlar memnunlar. Kulplara falan da uyar diye düşündüm. Bu bataryamız Artema mıydı, E C A mıydı? Şimdi yanlış olmasın ama sallanıyor, böyle tam oturmamış. Artık alırsak, bulursak istediğimiz gibi alacağız. Alamazsak da sağlık olsun. Neyse çok konuştum. Lafı daha fazla uzatmayayım. Gerçekten çok yorgunuz. Yarın da atlatırsak artık Allah büyük diyorum. Evet, bugün böyle yine can sıkan bir arkadaş vardı. Emel Hanımcığım. Yorumunuzu sildim. Aslında size cevap vermek isterdim ama ya bilmiyorum. Siz benim kalbimi kırdınız ama ben sizin kalbinizi kırmak istemiyorum. O konuya da böyle ilerleyen günlerde değineceğim. İnşallah. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kanalıma, sayfama yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdiden güzel dilekleriniz için her birinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyorum. Yarın evimde buluşuruz inşallah.